Arkadaşlar merhaba. Bugün e, B E S Ulti soru çözümlerini yapacağız. Altıncı soruyla beraber başlayalım. E, aşağıda verilen bölgelerden hangilerinin sınırları birbirleriyle daha fazla benzerlik gösterir diye sormuş bize. Özellikle fiziki faktörlerin e, oluşturduğu bölgelerin sınırları birbirleriyle daha fazla paralellik, daha fazla benzerlik gösterir. E, A şıkkına baktığımız zaman çöl bölgesi ve petrol bölgesini karşılaştırmış ama çölün ve petrolün birbirleriyle benzerlik gösterdiği çok ortak nokta bulamıyoruz. B şıkkına baktığımızda kayalık dağlar ve Amerika'daki kurak bölgelerle benzerliğin olup olmadığını sormuş. Yine dağlık bölgeler ve kurak bölgelerle birbirlerini eşleştiremiyoruz. Ee, D şıkkında, C şıkkında Asya'daki ek-, ekvatoral iklim bölgesi ve Asya'daki tayga orman bölgesini sormuş. Ekvatoral iklim bölgesinin bitki örtüsüne baktığımız zaman ekvatoral yağmur ormanlarını, yani daha geniş yapraklı ormanları görüyoruz ama tayga dediğimiz iğne yapraklı ormanlarda ve daha soğuk şartların yaşandığı yerlerde görüyorduk. Bu yüzden C şıkkını da alamayız. Avustralya'daki sıcak bölgeler ve deprem bölgelerini göstermiş. Sıcak iklimsel bir durum. Deprem ise yerin altyapısıyla alakalı bir şey. O yüzden birbirleriyle benzerlik gösterdiğini söyleyemeyiz. Ama Akdeniz ikliminin e, bitki örtüsü makidir. Bu yüzden Akdeniz iklim bölgesi ve Maki'deki, Avrupa'daki maki bitki örtüsü birbirleriyle daha fazla benzerlik gösterir. Cevap şıkkımız D olacaktı. Yedinci soruya geldiğimizde e, yukarıda afetlerin belirli zamanlarda artış gösterdiğini söylemiş. Buna göre aşağıda verilen afetlerden hangisinin belirli bir dönemde yoğunlaştığı söylenemez diyor. A şıkkına baktığımız zaman kuraklıktan bahsetmiş. Kuraklık e, dediğimiz şey sıcak dönemlerin artmasıyla ilgili de alınabilir. Aynı şekilde soğuk zamanların arttığı dönemlerde de kuraklık e, yaşayabiliriz. O zaman belirli dönemlerde arttığını söyleyebiliriz. E, B şıkkına baktığımızda heyelan neydi? E, toprağın aşağısındaki kütleyle beraber yer değiştirmesiydi. Bunu arttıran faktörler vardı. Bunlardan bir tanesi de yağışların arttığı zamandı. Yağışların arttığı zamanlarda toprak suya doygun hale geldiği için heyelanın yaşanma olasılığı daha da fazlalaşıyordu. C şıkkına baktığımızda orman yangını özellikle Akdeniz iklim bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçtiği için daha çok yaz zamanlarında orman yangınlarının arttığını gözlemlemekteyiz. Çığa baktığımızda çığ için ise e, yoğun kar yağışının olduğu ve engebeli yerlerde daha fazla karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Yoğun kar yağışının olduğu zamanlarda belirli dönemlerde gerçekleşir. Bu yüzden D şıkkını da belirli dönemlerde gerçekleşiyor olarak alabiliriz. Ama E şıkkına baktığımız zaman tsunami volkanik faaliyetlerle ya da depremin yaşanmasıyla birlikte e, denizlerde ya da okyanuslarda meydana gelen büyük şekildeki dalgalardı. E, bunun ne zaman nasıl yaşanacağını bilmediğimiz için belirli dönemlerde artış gösterir diye söyleyemeyiz. Bu yüzden cevap şıkkımız ne olacaktı? Edirne olacaktı.
Gelelim sekizinci soruya. Mevsimlerin oluşumuyla ilgili bize belli başlı bilgiler vermiş ve hangisini söylenemez diye soruyor. A şıkkına baktığımız zaman mevsimlerin oluşumunda dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği etkilidir demiş. Yıllık hareket dediğimiz şey dünyanın güneş etrafındaki bir turu, eksen eğikliği ise dünyanın yirmi üç yirmi yedi derece eğik bir şekilde dönmesi. Mevsimlerin oluşumunda eksen eğikliği ve yıllık hareketin etkisinden bahsedebiliriz. C şıkkına baktığımızda dört mevsim orta kuşakta bulunan ülkelerde belirgin yaşanır. E, orta kuşakta yer almanın birkaç tane maddesi var. E, bunu A, B, C ve D olarak kodluyoruz. Nedir bunlar? Akdeniz iklimi, batı rüzgarları, cephe yağışları ve dört mevsim. E, dört mevsim orta kuşakta bulunan ülkelerde belirgin olarak yaşanır. Evet, yine dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği bunda etkilidir arkadaşlar. Çünkü dünyanın yıllık hareketi ve eksen eğikliği sayesinde orta kuşağa güneş ışınlarının düşme açısı e, değiştiği için e, belirgin bir şekilde mevsim yaşayabiliyoruz. Yörüngenin elips olmasından dolayı mevsim süreleri farklıdır demiş arkadaşlar. Yörüngenin elips olmasından kaynaklı kuzey yarımkürede yaz zamanlarının daha uzun yaşandığını, güney yarımkürede ise kışların daha uzun yaşandığını söyleyebiliriz. Bu da aynı şekilde elips olmasından kaynaklıdır. Aynı anda kuzey ve güney yarımkürede farklı mevsimler yaşanır demiş. Bunu atıyorum kuzey yarımküre kış yaşıyorken güney yarımküre yaz yaşıyor arkadaşlar. Ama B şıkkına geldiğimiz zaman dünyaya güneşe yakınlaştığı dönemlerde yaz, uzaklaştığı dönemlerde kış yaşanır demiş. Arkadaşlar dünya güneşe en yakın üç Ocak, e, dünya güneşe en uzak olduğu tarih ise dört Temmuz tarihi. Ama biz dört Temmuz tarihinde e, yaz yaşarken üç Ocak tarihinde ne yaşıyoruz? Kış yaşıyoruz. Yani bize göre en yakın olduğu dönemde e, kış yaşayıp en uzak olduğu dönemde yaz yaşıyoruz. O zaman dünyanın yakınlaşıp uzaklaşmasının sıcaklık üzerinde belirgin bir etkisinden söz edemeyiz. Bu yüzden cevap şıkkımız B olacaktı. Dokuzuncu soruya geldiğimizde bize e, nelerden bahsediyor? Arizona çölünü görüyorsunuz. Burada Büyük Sahra'yı görüyorsunuz. Arabistan çölleri, Avustralya'daki Gibson, Simpson, Victoria, işte Orta Asya'daki Karakum, Tar e, gibi çöller e, bize çöllere vermiş ve çöl haritasında hangilerinin özellikleri doğrudur diye soruyor. Çöllerde daha çok kurak iklim koşulları etkilidir. Evet. Fiziksel ufalanma dediğimiz şey neydi arkadaşlar? Kayaçların gündüz aşırı ısınmaya bağlı olarak genleşmesi, gece ise aşırı soğumaya bağlı olarak büzüşmesi. Kayaçlarda bir genleşme, bir büzüşmeye bağlı olarak kayaçlarda çatlamalar meydana geliyordu ve buna fiziksel ufalanma diyorduk. Fiziksel ufalanmanın yoğun olduğu yerler özellikle kurak alanlar, nemin olmadığı alanlardı. O zaman bunu da ortak özellik olarak alabiliriz. Moren, sirk, hörgüç kaya gibi şekiller arkadaşlar buzulların oluşturduğu şekillerdir. Bu yüzden çöl bölgelerinde görmemiz mümkün değil. Ne alacaktık? bir ve iki doğru cevabımız olacaktı.
Geldik onuncu soruya. Arkadaşlar e, ekonomik faaliyetlere baktığımız zaman birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetlerden bahsediyoruz. Birincil ekonomik faaliyetler tarım, hayvancılık gibi, ikincil ekonomik faaliyetler sanayi ve inşaat, üçüncül ekonomik faaliyetlerde hizmet alabiliriz. Atıyorum doktor, öğretmen, avukat gibi. Dördüncül ekonomik faaliyetler daha çok birinci e, bilişim sistemleriyle alakalı. Beşincil ekonomik faaliyetler ise üst düzey yöneticiler, C E O'larla alakalı bir durum. Bu bize aslında gelişmişlikle alakalı bilgi veriyordu. Eğer birincil ekonomik faaliyetlerde çalışanların oranı e, daha fazlaysa bir yer için gelişmemiş, daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşan e, ekonomik faaliyetlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden Türkiye haritasına baktığımız zaman bir numaralı bölge İstanbul'u da içine kapsayan e, gelişmiş bir alan. Üç numaralı alan e, Ege bölgesinde İzmir'i de içinde kapsayan yine sanayinin, ticaretin yoğun yapıldığı gelişmiş alanlar. Dört numarada aynı şekilde ama iki Doğu Karadeniz ve beş numara Güneydoğu Anadolu bölgesini kapsadığı için birinci ekonomik faaliyetlerde yani gelişmemiş olduğu için tarım ve hayvancılıkta çalışanların oranının daha fazla olduğu bir alandır. Bu yüzden cevabımız ne olacaktı? iki ve beş seçeneği olacaktı arkadaşlar. Ee, tekrar görüşmek üzere.